<clears throat> Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere desiller konusunu anlatmaya çalışalım ve akabinde de örnek bir soruyla pekiştirmeye çalışalım. Büyüklük sırasına dizilmiş bir serinin 10 eşit parça bölünmesi için 9 bölen gerekir diyor. Birinci desile biz D1, 5. desile D5, 9. desile D9 şeklinde 1'den 9'a kadar desilleri sıralamış oluyoruz. Birinci desil en küçük desili, 9. desil ise en büyük desili bize veriyor. 5. desil ise medyana eşit olmuş oluyor. Basit serilerde <clears throat> desil değerlerine, kaçıncı değerleri olduğuna bakacak olursak serilerde birinci <laughs> desil n artı 1 bölü 10, ikinci desil 2 parantez içerisinde n artı 1 bölü 10, 9. desil 9 parantez içerisinde n artı 1 bölü 10. değerler şeklinde ifade edilmekte. Gruplandırılmış ve sınıflandırılmış serilere baktığımızda ise burada formülleri görüyoruz. Birinci desil L1 artı n bölü 10 eksi kümülatif frekans değerinden bir önceki değerimiz ve birinci desilin frekansı çarpı sınıf büyüklüğü. D2 eşittir L2 artı 2n bölü 10 eksi ikinci desilin kümülatif frekansından bir önceki desil değeri bölü ikinci desilin frekansı 9. Desil eşittir L9 artı 9n bölü 10 eksi <coughs> 9. Desilin kümülatif frekanstan bir önceki desil değeri bölü 9. desilin frekansı çarpı sınıf aralığı şeklinde, sınıf büyüklüğü şeklinde ifade ediyoruz. Dikkat edeceğimiz nokta desilleri gösteren değerleri den az kümülatif frekans değerleri içerisinde aramamız gerektiği arkadaşlar. Şimdi bu konuyu daha iyi pekiştirebilmek için örnek bir soru. Sorumuzu biz kitapçığımızın 6. ünitesinin deneme sorusundan aldık ki 10. deneme sorusu. Aşağıdaki gruplandırılmış serinin 9. desil değerini bulunuz diyor. Şimdi özellikle bakın şu yukarıda da yazıyor. Den az kümülatif frekans değerleri içerisinde arayacağımız için bizim hemen bizden istediği hemen arkadaşlar buraya den az Kümülatif frekans diyelim. Ve değerleri yazalım. 6, 6 ile 3'ün toplamı 9, 6, 3, 7'nin toplamı 16 ve hepsinin toplamı 20 şeklinde den az kümülatif frekans değerlerini de yazmış olduk arkadaşlar. Artık bundan sonra 9. desil değerini rahatlıkla hesaplayabiliriz. Tabi bunun hesaplayabilmemiz için den az kümülatif frekans değerleri içerisinde 9. Desilin hangi sınıf aralığında olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunun <coughs> için formülümüz neydi arkadaşlar? Şöyle D9 diyelim. 9n bölü 10 eşittir diyoruz. N'imizi bulalım. N eşittir. Frekans değerlerinin toplamıydı. 20'ye eşit olmuş olacak. Dolayısıyla 9 çarpı 20 bölü 10 o da eşittir. Sıfırlar birbirini götürürse 18. değerdir diyoruz. 18. değerdir. Yani bu şu demek, 18. değere denk gelen, ilk kez 18. değeri içerisinde barındıran den az kümülatif frekans değeri bizim için 9. desili ifade etmekte arkadaşlar. Dolayısıyla ilk defa içerisinde barındıran kısım şu kısım. Dolayısıyla burası bizim için 9. desili ne yapacak arkadaşlar? İfade edecek. Ve bu 9. desilimiz de 7 ile 9 arasında bir sayısal değere denk gelmelidir diyoruz. Hemen yukarıdaki formülü kullanarak, hatta formülü tekrardan bir yazalım. D9 artı 9n bölü 10 eksi 9. desilden bir önceki kümülatif frekans değeri D9 eksi 1 diyelim. Kalemimiz yazmıyor. Bölü 9. desilin frekansı ve sınıfımızın büyüklüğü. L9 arkadaşlar şu kısmı ifade ediyor. 9. desile ait alt sınır değerini ifade etmekte. 7 diyoruz. 7 artı, bakınız şu kısım, şöyle nokta nokta gösterelim. Şu kısmı biz zaten yukarıda yazmıştık. Kaçtı arkadaşlar burası? 18. Şöyle ok ile de gösterelim. Yani 18 eksi D 9. desilden bir önceki den az kümülatif frekans değerimizden ne kaç olacaktır arkadaşlar? 16 bölü 9. desilin frekansı kaç arkadaşlar? 4 Çarpı sınıf büyüklüğümüz ise 9'dan 7'yi çıkardığımızda kaç kalacak arkadaşlar? 2. Ve buraya da 2 diyoruz. Eşittir 7 artı 18'den 16 çıkarsa 2 kalır. Bölü 4 çarpı 2. 2 ile 4 sadeleşirse 2 kalır. 2 ile 2 sadeleşirse 1 kalır. Dolayısıyla buradaki desil değerimiz 7 artı 1'den 9. desil arkadaşlar 8 olarak bulmuşuz. Ve bu 8 değerinde baktığımızda 7 ile 9 arasında bir değer olduğunda ne yapıyoruz? Rahatlıkla görebiliyoruz. Umarım desil konusu anlaşılmıştır. Sınavlarda genellikle ya birinci desili soruyorlar ya da 9. desili soruyorlar. Dolayısıyla olayın mantığını anladıktan sonra gayet çözümü kolay. Hepinize sınavda başarılar, iyi çalışmalar diliyorum.